Bir şey yaşanıyor. Hatayla bir ambalajın içinde bir zehiri suyun içinde bir laboratuvarda giriyor, unutuluyor. Ama hiçbir şekilde o ambalajından suyla temasa geçemiyor bu zehir. Sonra laboratuvardaki farelere su veriliyor devamlı. Bir bakıyorlar o bir günden sonra devamlı laboratuvar fareler ölüyor. Araştırıyor, bakıyorlar onun içinde o şey düşmüş. Hemen suyu analiz ediyorlar. Suda kimyasal anlamda hiçbir şekilde zehir bulunmuyor. Hiçbir şekilde kalıntısı bile yok, molü bile yok. Ama bu su fareleri öldürüyor. Allah Allah, ne oldu şimdi derken yeni yeni bir düşünce tarzı başlıyor. Bugüne kadar getiriyor. Bak, su araştırması çağımızdaki en büyük bulguları önümüze sunacak. Sonra son senelerde suyun üzerinde çok ciddi araştırmalar yapan bilim adamları var. Şunu fark ediyorlar. Etrafına bu bilgi yayılıyor. Bu zehirin enformasyonu suya yayılıyor bilgi şeklinde ama moleküler şekilde değil, strüktürel şekilde. Kristalin gibi düşün. Ve bu fareleri zehirliyor. Bu ne? Bizim vücudumuzun %80'i su değil mi?
Evet.
Kafa karıştırıyor değil mi? Konular kafa karıştırıyor.
Evet. Japon.
Çünkü dünya gördüğümüz gibi değil. Dünya çok farklı. Biz hayatımızı hepimiz yanlış yaşıyoruz. Yanlış yaşıyoruz.
Evet.
Hayatımızı öyle yanlış yaşıyoruz ki bunları anlamak için işte metasofi diyorsun değil mi? Ben sana böyle milyonlarca örnek veririm herhalde. Belki abarttım, milyon değil binlerce ama gerçeği görmüyoruz. Gerçek yüzümüzün önünde dursa göremiyoruz. Çünkü bilincimiz kontrol altında büyülenmiş bir toplum.
Evet. Gözümüzün önündekini hiç göremeyiz. En çok açıkta olanı.
İşte budur.
En gizli olan en ortada olandır.
Aynen öyledir. Teknik budur zaten. Bu işin tekniği. Ve şimdi devamlı seçilmişler kesimli bir kesim var mı dünyada dersek, değil mi? Hep bunun arayışındayız ya işte gizli örgütler şuna. Ben iki taraftan yaklaşıyorum. Bir, doğal oluşuyor bunlar. Evrimsel. Gerçekten evrimsel. Senin bir kendi çıkarın, kendi menfaatın var. Belirli meslek grupları birleşiyor mesela, değil mi? Kendi çıkarlarını koruyor derken tabii lobi de yapıyor ondan sonra. Belirli devletin içinde lobi yapmaya çalışıyor. Büyüyor zaman içinde. Bu doğaldır. Bu doğaldır. Bu oluşur. İki, belirli servet sahipleri servetlerini koruyup çoğaltmak istiyorlarsa kendi çıkarları için korumak için birleşirler. Kümeleşmeler oluyor burada. Bak, bunlar evrimsel konular. Bu kümeleşmelerde kendileri ilkelerini koyuyorlar. Bu ilkelere girerken belirli bilgilere sahip oldular mı işte ezoterik oluyor. Ezoterik ve maji dediğin şey nedir?
Bugünkü teknoloji dün majiydi, ezoterikti.
Evet.
Çözdüm mü öyle değildir. Bak döngülere diyorum ya ben döngü anlatıyorum. Mesela döngü, bilinen, sebepleri bilinen döngüleri gayet normal algılıyoruz. Dünya döndüğü için gece gündüz var. O bir döngü. Ay etrafında döndüğü için bir ay geçiyor, değil mi? Mevsimler oluşuyor dünyanın güneşin etrafındaki eksenindeki değişimlerden. Bunları biliyoruz. Sebeplerini anlatabildiğimiz için bu döngüleri biliyoruz, kabul ediyoruz. Ama bakıyoruz ki bir sürü, az daha her yerde döngü var hayatımızda. Kendimizden ilgili de. Onların sebeplerini bilmediğimiz için kabul etmiyoruz. O onu yok etmiyor. O var.
Evet. Şimdi tekrar geri dönelim Hümanist okula. Sonra ne oldu? <laughs> Sonrası.
Sonra <laughs> bak humanist okuldaki öğrendiğimiz konu neydi biliyor musun? Her şeyi sorgulamak. Örnek vereyim mi sana eğitim sistemini? Ben buradaki eğitim sistemini görüyorum. Bizim kendi vatanımızda eğitim sistemi üzülüyorum. Çocuklarım da var, gidiyorlar. Ezber üzerine, şıklar üzerine, hiç kullanamayacağı gereksiz şeyleri ezberleyip de böyle sorgulayan bir vatandaş yetişme zaten istenmiyor. Bak hümanist denmesi, hümanist kelimesini çok eleştiririm kendimde. Tamam, sorgulanacak bir şey, arkasında birçok şey saklı olabilir. Ama ve lakin o kelimeyi kullandıkları okul zaten iki tane vardı o koca şehirde. O okulların özelliği şuydu: sorgulamayı öğretmek. Sorgulamayı öğretmek için de oldukça aydın vatandaş yetiştirmek. Latince, Fransızca, İspanyolca, İtalyanca, İngilizce. Bak beş dil. Latinceyi öğrendik. İngilizceyle, Almanca, Türkçeyi konuşuyorum. Öbür dilleri zamanında kullanabiliyorum, artık kullanamıyorum. Çünkü kullanmamaktan ama temeli hepsinin var. Nasıl bir şey değil mi? Ne kadar ağır geliyor insan. Tak. Üstüne kimya, biyoloji, fizik, matematik, fen eğitimi. Yetmedi. Üstüne tarih, filozofi. Bak, Aydın Okulu. Plato devri, Pisagor devri, böyle aydınlanma çağındaki yaklaşım gibi çok zor. Çok zor. Bir genç için, bir çocuk için bunları öğrenmek, anlamıyorsun o zaman. Sonra anlıyorsun. Çok geniş bir spektrumdan bakmaya başlıyorsun. Ve ortaokulda hiç unutmuyorum. Bize bu izimleri, ideolojileri öğretiyorlardı derste. Sosyalizm, komünizm, kapitalizm, merkantilizm vesaire. Bunları öğrenin. Bir dahaki gün okula geliyorum. Öğretmen diyor: Kaan, bunları öğrendin mi? Anlat. Anlatıyorum. Böyle kabul ettin mi? Evet. Bir masaya vurdu. Kabul etme. Sorgula bunları dedi. Kalk bakayım hepsini sorgula. Böyle kaldım. Sana bir şey aşılıyorlardı. Kabullenme her şey olduğu gibi. Hep sorgula. Orada işte temeli atıldı. Orada temeli atılınca sen ömür boyu her şeye yaklaşımda sorgulayıcı oluyorsun. Bak, bu seni aydınlığın yolu sorgulamaktır. Ama sorgulanma her şeyi sor. Kendini de sorguluyorsun. Öyle kapılar açılıyor ki sen sorguladığın için değişik kapı açılıyor. 25 sene Metasofi'nin eğitimini görüyorsun. Bunu değiştiriyor. Kendini sorguluyorsun. En bilgin insan kendini tanıyandır.
Aydınlığın yolu kendini tanımaktan geçer. Bunu Yunus Emre de yazıyor, Mevlana da yazıyor, Şems de yazıyor, Gazali de yazıyor, Hacı Bektaşi de yazıyor vesaire. Biz zaten bunları biliyorduk. Biliyorduk. Ama topluma ne olduysa artık en büyük cip kimin? En son marka ayakkabıyı kim giyiyor? En pahalı telefondan kim dolaşıyor? Büyülenmiş, robotik, bilinci kontrol altına almış bir topluma geldik. Özümüze dönmüyoruz. Dönemiyoruz. Çünkü rahatlık var burada, atalet var. Korkuyor toplum, insanlar. Kendisinden yüzleşmek o kadar kolay bir şey değil. Ama o yolu alan bir cevheri buluyor. O cevher her birimizin içinde var, biliyor musun? Kuddusi kitapta yazılı bu. Bende bir cevher vardı, ondan insanı yarattım, o cevheri içine koydum. Niye? Hani hepimiz dinimizden bahsederken ben dinime sadığım, ben bunu niye içeridekini okuyup anlamıyoruz? Çünkü bir gerçek var. Bir gerçek var. Bizler araştırmacı olarak da dinimiz olduğu için de kitabımızı okuduk. Ama birçok insan onu böyle duvarda, dolabında tutuyor. Önünden geçerken böyle korkuyor ama açıp okumuyor. Bu bir realite. Hadi eğri oturalım, doğru konuşalım Türkiye'de. Kaç kişi okudu onu baştan sona? Sen, ben araştırmacıyız. Defalarca elinde referans olarak kullanıyoruz öyle şeyler. Ama dışarıda sorgulasın herkes kendini, aynaya baksın. Hayatını onun üzerine kurmuş gibi gözüküp ama hiçbir şeyini anlamamış şekilde yaşayan insan var her tarafta. Ve felaket odur, biliyor musun? Bak, İnandığın gibi yaşamazsan, yaşadığın gibi inanırsın. Büyü mü diyorsun? İşte budur.
Doğru.
Sana veriyor. Nasıl yaşamaya başlıyorsun birden? Aa, eşin gelir, komşunun arabası bizimkinden daha büyük. <laughs> Değil mi? Klasiktir bunu biliriz biz. Bizim üzerimizde bunlar işlendi ya. Zamanında müzik parçaları çıktı bunların üzerine. Hatırlıyorsun. Naylon çorapları olmadığı için şunun bunun ne parçalar var. Müzikle bizi uyuttular. Bu oyun oynanıyor ama gönüllü köleler üzerinden oynarsın.
Evet. Gönüllü köle, evet. Yani gönüllü köle her zaman daha evladır. Çünkü gönüllü olduğu zaman sistem eleştirmez, sorgulamaz.
O kadar.
Senin için bir tehdit arz etmez.
O kadar.
Az önce konuştuğumuz bu sistemin efendileri, gizli efendileri var dedik ya. Bu shadow governments, gölge hükümetler, sermaye eliti, bir sürü isimleri var. Ve bunlar bir Latince bir kavram dedin ya, bir şeyi yoktan var etmek.
Ex nihilo.
Ex nihilo.
Hı hı.
Kendi para üretiminde, para yaratımında kullanıldığını konuşuyorlar.
Ve şimdi bunlar kim sorusu bir tarafta duruyor ama hani o çok konuşuluyor. Bir de ne kadar da konuşulsa hep spekülatif kalıyor veyahut da öyle anlaşılıyor. Ama ortada daha başka bir şey var. Göz önünde olmasına rağmen görünmeyen. Hep görünmeyenler de en çok ortada olanlar ya. Mesela en basit sorunun cevabı en zor cevaptır aslında. Yani ben kimim sorusunun cevabı en zordur. Yani az önce Yunus Emre'den örnek verdin ya, bir ben var içeri, benden öte benden ziyade gibi. Yani bu da onun gibi. Para diye bir kavram var. Bütün insanların, herkesin hayatının tam merkezinde yer alıyor. Ama nereden geldiğini, onun nasıl üretildiğini kimse bilmiyor ve sorgulamıyor. Böyle bir paradoks durumu da var. Ve bunun daha da başka bir boyutu var. Görünmeyen. O da paraya tapıyor değil mi insanlar? Birçok insan paraya tapıyor.
İster istemez öyle.
Tapıyorsa evet. Tapıyorsa o zaman bu ne oluyor? Parayı onun gözünde bir tanrı haline getiriyor. O zaman ne çıkıyor karşımıza? Parayı bir din olarak kabul eden bir grup var orada. Bunu söylemiyor. Ama sana farkında olmadan birçok insana bunu yaşatıyor. O paraya taptırıyor insanı. Ve bunun ritüelleri de var. Yani bu sadece bir metafor olsun, benzetme olsun diye bahsetmiyoruz. Mesela bu boğa heykelleri niye yapılıyor? Neden yani Minotaur'dan özellikle ben örnek vermiştim az önce. Bu labirentin içerisindeki bu para konusuna benzetme olsun diye. Bull market diyorlar mesela, değil mi? Boğa piyasası diyorlar. Bu isimler niye seçiliyor? Menat, Taurus, bu boğa takım yıldızının mitolojik inanışlardaki tırnak içerisinde tanrı figürleri.
Hı hı.
Bunlar boşuna mı seçiliyor? Aslında bambaşka bir boyutu var işin. Yani satanizme kadar da giden bir boyutu var işin. Ama ne kadar o kısmına girilir, girilmez o başka bir mevzu ama böyle bir durumda böyle bir realite var karşımızda.
Var, biz o konuya girmemiz gerekmiyor. Kitabını okuyan bilir. Musa'nın dağdan indiğinde neyi buluyor? Altın boğaya tapanları görüyor değil mi?
Evet.
Onları da kim inisiye ediyor orada? Birisi var orada. Bir tüccar.
Evet. Bir tüccar.
Bir tüccar. İsa ne yapıyor tapınağın önüne geldiğinde?
Evet.
O para tüccarların hepsini, değil mi?
Oradaki simsarların tezgahlarını deviriyor.
Simsarların hepsini tezgahlarını deviriyor. Bu bize, bunlar arketipik de olsa ya da metaforik de olsa bize tarih boyunca uyarılmışız. Yazılmış. Ama insanoğlunun yapısı farklı. Şimdi ben realist bir insanım. Gerçekçiyim. Bunu konuşuyoruz da parayla yapamayacağın çok az şey var bu dünyada. O da bir gerçek. Hep diyorlar ya kimler bunlar falan. Ya çok kolay. Sen ve ben yarın milyarder olsak ister istemez, ister istemez belirli çevrelerin içinde olmak zorundayız. Öyledir.
Çünkü sen servetini koruman gerekmeyen dışında senin bir de sorumlulukların oluşuyor. Diyelim ki şirketler kurdun, servetini yönetiyorsun, her tarafta insan çalıştırıyorsun. Senin sorumlulukların var. Sorumluluğun oldu mu? Tabii ki bu kendi çıkarlarını koruman gerekiyor. Bu evrimsel yaklaşımı bu işin. Tamam mı? Hanok kitabına gidersek, o Nefilim meselesine bakarsak ve bu konulara girersek onun evrimsel dışında başka bir konuya daha geliyoruz. O mavi kan meselesine. Ve o da enteresandır. O kelime Orta Çağ'da her yerde çıkıyor. Bugüne kadar bütün aristokrat o asil ailelerin Avrupa'da mavi kanlı diye kendilerini öyle tanıtırlar. Mavi kanlıyız diye. O kadar enteresan. Araştırmak, sorgulamak çok güzel, enteresan ama hep şu var. Elde ne var? Şimdi budur sonunda. Birisi karşına çıkar. Ya ne kadar güzel Hamza, bu kadar kitap yazıyorsun, araştırıyorsun. Ya Kaan her yere çıkıp bunu sorguluyorsun. Elde ne var? Bizim insan böyle yaklaşır. Elde ne vara geleceksek işte elde ne varı cevaplandırmamız lazım.
Cevaplandırıyor muyuz bunu?
Cevaplandırıyoruz bir nevi ama tam onların istediği gibi değil. İnsanlar hep basit çözümler istiyor. Pratik çözümler istiyor. O çok önemli.
Şimdi çözüm nedir diye sorduğu zaman bir kişi ve kendisine bir çözüm sunulduğunda, bir model koyulduğu zaman ortaya, o modeli realize edecek bir iradeyi ortaya koyması gerekir. Yazıyoruz. Ben kendi kitaplarımda da mesela Köleler ve Efendiler'de de bir model tasarladım ve koydum oraya. Tarihe notumu düştüm.
Hı hı.
Yani öbür gün bana sorulsa dese ki Hamza sen ne yaptın? Ben tarihe notumu düştüm kardeşim derim yani. Sen çıkıyorsun her yerde anlatıyorsun, sistem eleştirisini yapıyorsun. Eleştiri mi dersin veyahut da başka tabirimi, sorgulamasını diyelim.
Ben sorgulamasını yapıyorum.
Ve neyin olmaması gerektiğini, bunun yerine ne olması gerektiğini her yerde anlatıyorsun. Birazdan ona da girelim. Alternatif modele girelim. Ama karşı tarafta bunu realize edecek bir irade yoksa sen istediğin kadar konuş. Ne işe yarar?
Bak işte burada gene her zamanki insanların ahlaki ve vicdani konularına giriyoruz ister istemez. Kapitalizm öyle bir şey ki. Kapitalizm savaşçılarla finansçıların ittifakından oluşmuş bir şeydir biliyorsun. Tarih boyunca. Savaşçıyı finansörler finans eder, o da savaşıp çalar malı, gasp eder. Bunun şeylerini geri öder, borçlarını, faizini ve devam eder. Bütün Napolyonik devirlerde çok belli oldu. Birinci, İkinci Dünya Savaşı'nda artık herkes bunu biliyor, değil mi? Savaşçıyla finansçı ittifakını 1971'deki o bağlantıyı koparmasına Nixon aslında daha da güçlendirdi. Farkındaysa insanoğlu. Bütün dünyadaki savaşlarda daha büyük paralar harcandı. Finansçılar daha büyük bir rola geçti. Savaşçılar da hegemonyayı koruyabilmek için o sıfatın altında dünyaya dünya polisi oldular. Trilyonlarca dolar Irak Savaşı, Afganistan Savaşı, Vietnam Savaşı vesaire. Say da say. Ne kadar say.
Tarihe git, Tapınak Şövalyeleri bunun karşı aynası.
Aynısı. Bak hep devam etti ama boyutlar çok değişti. Boyutlar öyle değişti ki.
Boyutlar büyüdü.
Boyutlar artık akıl almaz devasa.
Devasa.
Tabii insan topluluğu da çok arttı. 7.7 milyarı geçtik artık nüfus olarak da mesela. Tabii ki o zaman nominal boyutlar da artıyor. Ama esansı çok basit ya. İnsan olabilmek. Çünkü kapitalizmin vahşi tarafı var. Bunu sorgularken anlamayanlar çok var. Çünkü her detayına giremediğimiz için ne güzel para sistemi olmasa ne yaparız diyorsun. Tam ben bunu sadece sorguluyorum. Paylaşma vicdani bir meseledir. Dayanışma. Her şey gönüle dönüyor bak. Gönül kapısı kapalı olan insana bunu değiştirtemezsin, anlatamazsın. O gönülün kapısı kapalı olmasının sebepleri de kendisinin şeytanın kapısını açan kibire yenilmesidir. Çok basittir ya insanoğlunda bunu baktığında. Ama biz bunların hepsinin örneklerini vermişiz tarihimizde, kendimizde bakarsak. Ben hep ahili sistemi diyorum ya, ahilik sistemi muazzam bir ticaretin olduğu ama dayanışmanın olduğu, ahlakın korunduğu, azami üretim ama asgari tüketim. Bak dediğimi görüyor musun? Azami üretim ama asgari tüketim. Bugün sistem tersi. Azami tüketim. Fark etmez, borçlan. Biliyordu bizim ecdadımız bunun böyle yaptığımı felakete süreceğini. Denetimler, ahlaki üretimler. Sen ne yapıyorsun? Üretiyorsun. Sevdiğin bir işi aşkınla yapıyorsun. En güzel ürünü sunuyorsun insanlara. Senin yanındaki komşun kazanamıyorsa yan taraftaki dükkana, sen kazandıysan, siftahını yaptıysan gelen müşteriyi ben de yok diye ona yolluyorsun. Bu ahlak nerede kaldı ya? Bugün sen gidiyorsun o parlak üniversitelerde, yılda 100.000 dolar ödediğin o üniversitelerde seni çok parlak yetiştiriyorlar ya. Rekabet, kazanç maksimizasyonu, yani azami kazanç. Bu kimin sözleri? İnsanın mı? Bak ben sorgulayınca ondan sonra diyorum o başka yere gidiyor. Ama maalesef öyle. Bu gözü dönmüş insan doyumsuz, ezip geçerim, kazanırım, yaparım. Aslında bu değil insan. İnsan gönül vicdandır. O kapısı kapanmış bir toplumu yaratan kapitalizm işte. Ama kapitalizm illa öyle olması gerekiyor diyor bir şey yok. Ben eleştirme dışında sorgulatıyorum. Sorgula. Modeli var mı? Var. Tarihte var. Gelelim başka konulara. Çok pratik. Mevcut konulara. Tarım politikasında çuvallıyoruz maalesef. Biliyoruz değil mi Türkiye'de? Devamlı konuşuluyor.
Ürünlerimizin zehirlenmesinden başla, kalitesi düşmesinden başla, yetersiz olması, fiyatının yüksel, saçma sapan. Burası tarihin tarım havzası ya, Anadolu burası. Bu kudretli topraklarda bunu başaramıyoruz. Neden biliyor musun? Kooperatif sistemi vardı zamanında kurduğumuz. Muazzam işliyordu. Muazzam. Sonra ondan vazgeçildi. Neoliberal şuydu buydu şu dayatma derken. Şimdi bakıyoruz Hollanda'ya nasıl yaptın? Hollanda bizim kooperatif sistemi alıp kopyalamış. Ya bak, bu konular o kadar karmaşık ki her şey birbirine bağlı. İnsan insan olmayı unuttuğu anda zaten ne dersenden gereksiz. Kafile bu.
Mesela ahilik sisteminin uygulandığı dönemlerde orada bir faktör var. İnsanların gönül diyorsun ya, ahlaki dürtüleri çalışıyor.
Evet.
Dayanışma duygusu var. Diyor ki bende kalmadı şu an. Bitti diyor. Onu da bak nazikçe söylüyor.
Tabii.
Yani ben sana satmıyorum da demiyor abi. Kalmadı.